İsmail Hakkı Bey yazınız.
Dinliyorum hünkârım.
Osmanlı Sultanı'nın yeni ve büyük bir hamlesi var.
Osmanlı Sultanı'nın yeni ve büyük bir hamlesi var.
Yaz. Merak ediyoruz nedir hamle?
Payitahta yeni bir silah tüccarı getirecek. Lakin kim olduğunu gizli tutuyor. Hem yerli silah hamlesini başlatacak hem de yüklü miktarda silah alacak. Bu kişinin kim olduğunu biliyorum. Size yerini söyleyebilirim. Ahmet Paşa, silah tüccarı olarak onları siz bekleyeceksiniz. İçeri kim girerse girsin, mağlup olmayacak şekilde tedbirli olacağız.
Benim tedbirim pozumdur Hakan'ım. Merak buyurmayın.
Yazınız İsmail Hakkı Bey. Tokatlayan Oteli 29 numarada olacak tüccar. Ne zaman geleceğini size söyleyeceğim. Oraya kim gelirse düğümü de o çözecek.
Demek Abdülhamid bize tuzak kuruyor.
Muhtemelen oraya gittiğimizde enseleyecekler bizi.
Ne yapacağız?
Anlaşılan şimdiye kadar Abdülhamid hep bizden bir adım öndeymiş Vladimir. Şimdi biz öne geçeceğiz. Sabahattin, Mahmut Paşa'nın elinden o vesikayı derhal almalıyız. Zülüflü İsmail Paşa'yı kendimize tam manasıyla itaat ettirmeliyiz. Ondan sonra oyunun perdesi kapanmadan önce son bir temaşa yapacağız. Abdülhamid tuzağını kursun bakalım.
Yürün. Benimle gel. Kıymetli pederimi oyuna çekmenin vakti geldi.
Hadi.
Buraya geleceğini nereden bildin?
Para. Pederim böyle vaziyetlerde hemen tedbirini alır. Arka kapıdan girecek. Bankadan parasını çekecek. Sen arka kapıya git. Bunu ona ver. Yüzünü gösterme.
Dur! Sakın arkana dönme, kurşunu yersin.
Sen de kimsin?
Seni kurtaracak olan. Önüne bir kağıt atacağım. Yavaşça 5'e kadar say. Sonra eğilip kağıdı al. İçinde her şey yazıyor. Hayatını kurtaracağız paşa. Sakın yanlış bir şey yapıp hayatından olma.
Dürtme evladım, köy kahvesindeymişiz gibi dürtme. Anladık.
Say!
1, 2, 3, 4, 5. Bak şimdi sen yeterince uzaklaşamamışsındır falan, dönünce vurursun beni. Bir 5 de ben ekliyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Kaçmışsındır değil mi? Mahmut Paşa, içine düştüğün vaziyetin çaresi bizdedir. Abdülhamid'in elinde buzhaneden buz siparişi verdiğinin ve Selanik'teki adrese posta yolladığının belgeleri var. Onların yalan olduğunu gösterecek belgeler de bizde var. Eğer bu beladan kurtulmak istiyorsan senden eski evrak isteyeceğiz. Eski evrak. Yıllardır sakladığın hazine-i evrakını bize getireceksin. Getireceğin yer ve saat aşağıda yazıyor. Karşılığında da seni kurtaracak vesikaları vereceğiz. Eski evrak. Hazine-i evrak.